Mecusiler hangi tanrıya evet, hangisine hayır diyorlar? Bakın İngilizce bilirsiniz, olumsuzluk eki no, not ile yapılır. Farsça'da ise na ile yapılır. Mesela hoş dediğimiz oldu sana nahoş. Mahrem, namahrem deriz. Mesela naçar, çaresiz anlamına geliyor. İsimlerinden olan Nabi'nin mahlası buradan geliyor. Yani onun meşhur bir mısrası var. Diyor ki iki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Mısrasındaki iki yok Nabi. Yani Farsça na iki ile olumsuzluk yapılmış. Bir de bildiğiniz binarenin e, ikisi. Mazda'yı reddederek Ehrimen'e yes diyenler ne diyorlar? No Mazda. Gerek secde etmiyorlar mı ateşe? Namaz, Farsça namazda demek değil mi? Yani Ehrimen'e tapanlar no Mazda derken namaz, namaz, namazda demiyor mu Farsça? Oysa Araplar namaz demezler. Onlar salat derler. Bu da doğru değil. Çünkü Allah vakitleri belirli olan salata ikame ekini getiriyor. Mesela Kur'an'da der ki ve akimus salate ve atuz zekata verkavu merrakin. Yani salatı ikame edin, zekatı verin ve rükû edenlerle birlikte rükû edin. Fakat müezzin farkında olmadan kamet getirirken doğrusunu söylüyor. Farza başlamadan önce ne diyerek başlıyorlar? Kat kametus salat, kat kametus salat. Yani akumetus salatı, akumetus salat. Ya da kamet, kametus salat. Yani dikkat edin. Allah akumetus salat dedirtiyor yine. Arap tek başına salat diyor. İyi de tek, tek başına kullanırsa yanlış, anlam başka yere gidiyor.
Sen Arap kendi dilini bilmiyor yani.